İstanbul Kartal'da iklimlendirme sistemleri alanında hizmet veren bir firmayı ziyaret ediyor ve firma sahibi İbrahim Köse'yi tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
İbrahim Köse ben. İK Mühendislik olarak merkezi ve bireysel klima sistemleri işlemleriyle uğraşmaktayız. Bu da ne demek? Mahallemizdeki bir komşumuzun klimasından en büyük hastanenin, fabrikanın, havaalanının, uzay araştırma üssünün iklimlendirme sistemlerine kadar bütün projelerde hizmet verebilmekteyiz.
İbrahim Bey, burayı nasıl kurmaya karar verdiniz ve ne zaman kurdunuz?
Lise hayatımdan itibaren bu sektördeyim. Lisede de iklimlendirme ve soğutma okudum. Üniversitede de aynı şekilde. Arkasından kurumsal firmalarda servis teknisyenliğinden servis müdürlüğüne kadar yükseldim. Bu noktadan sonra artık kendi işimi yapmalıyım diye düşünerek 2011 yılının Temmuz ayında İK Mühendisliği kurdum.
Sektörde birçok alanda ihtiyaç duyulan sistemlerden biri olan iklimlendirme sistemlerinin hangi sektörlerde, hangi alanlarda talep gördüğünü İbrahim Köse'den öğreniyoruz.
Burada bir diş hastanesinin komple iklimlendirilmesinden evinizin salonunun veya çocuğunuzun yatak odasının iklimlendirilmesine kadar, havaalanlarının iklimlendirmesine, ofislerin iklimlendirmesine kadar bütün yaşam alanlarının iklimlendirme hizmetlerini proje noktasından uygulama noktasına kadar ve sonrasındaki satış hizmetler noktasına kadar her noktasında hizmet verebilmekteyiz.
O zaman mekan fark etmeksizin sizleri her yerde görebiliriz diyebiliriz.
Evet, hem mekan hem de yer fark etmeksizin görebilirsiniz.
Yer fark etmeksizin derken sizleri tam olarak hangi şehirlerde, hangi ülkelerde görebiliyoruz? Sizlerle tam olarak hangi bölgelerden insanlar çalışabilir?
Kurumsal firmaların mağazalarını yaptığımız için ülkemizin birçok şehrinde birçok mağazayı yapmışlığımız bulunmaktadır. Bunun yanında yurt dışında da Libya'da, Gabon'da, Gine'de, Montenegro'da, Almanya'da imzamızı attığımız projelerimiz mevcuttur.
Aslında yurt içinde ve yurt dışında pek çok yerde sizlerin çalışmaları mevcut. Bizlere bu çalışmalardan kısaca söz edebilir misiniz?
Örneğin Gabon'da bir uzay araştırma üssü yaptık. Burası Gabon'un Fransa ile birlikte ortak geliştirdiği bir projeydi ve bir uzay araştırma üssü ve bunun için biz tercih edildik. Bunun yanında Almanya'da marka veremediğim için söyleyemiyorum. Bir kurumsal bir markanın mağazalarını yapıyoruz. Aynı zamanda Montenegro'da, yani halk dilinde bilinen ismiyle Karadağ'da yerleşiyiz ve oradaki birçok projede de yine aynı şekilde satış ve servis olarak imzamız bulunmakta. Libya'da Kaddafi döneminde yapılmış olan Yaşayan Otel projemiz var.
Yine aynı şekilde yerel halkın yaşamış olduğu villa projelerimiz var. Birkaç tane otel projemiz gündemde. Onları yapıyoruz. Kurumsal olarak çalıştığımız mağazaların şu an için Bursa'da, Sakarya'da, Tokat'ta, Samsun'da projelerimiz devam ediyor. İstanbul içindekileri zaten yerleşik olduğumuz için söylememize gerek yok. Birçok projemiz mevcut. Biz burada kendimizi diğerlerinden ayırırken her şeyi kendi öz sermayemizle ve kendi personelimizle yapıyoruz.
İbrahim Köse gelecek hedeflerini dile getiriyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Gelecekte bizim sektörümüz Türkiye'de de değerli fakat Avrupa'da ve Amerika'da daha çok değer görüyor. Bu nedenden dolayı Montenegro'yu da kurmamızın sebebi aslında Avrupa'ya yakın olmamız ve Avrupa kıtasında iş yapmak istememiz. Bunun yanında Amerika'da da pazar payı bizim işimizin oldukça yüksek. Olursa vizyonumuzda en son noktada Amerika'da ve Avrupa'da da yerleşik olarak bu işi devam ettirmek var. Türkiye'de ise şu anda görmüş olduğumuz ofisimizden ziyade kendimize ait bir plazamızın olması ve burada uçtan uca kendi işimizi yapan, bizim sektördeki meslektaşlarımız da dahil son kullanıcılara kadar herkese hizmet verebilmek.
O zaman sizleri dünyanın dört bir yanında görebileceğiz diyebiliriz sanıyorum.
Evet, şu an için görebiliyoruz ama daha da yayılacağız. Bizim 8 araç ve 18 kişiden oluşan ve tamamıyla ya bu işin okulundan mezun olmuş ya da bu sektörde 5 yıldan fazla zaman geçirmiş, işini bilen uzman kişilerle çalışıyoruz.
İbrahim Bey, şunu merak ediyorum. Sadece işini bilen kişilerle çalışmak bu iş için yeterli mi yoksa bu işin başka bir püf noktası da var mı?
Öncelikle işi bilmek tabii ki önemli ama bunun yanında da diğer bir özellik karakter. Çalıştığımız personelin öncelikle karakteri bizim için çok önemli. Çünkü biz dürüstlüğümüzle ve yaptığımız kaliteli işlerle bu noktaya geldik. Personelimiz de bizimle aynı felsefede ve aynı yönde olan kişilerden kurulu olduğu için bu şekilde hareket ediyoruz. İşi bilmek tabii ki önemli ama bunun yanında insani karakterler ve dürüstlük de bizim için son derece önemli bir etken.
O zaman müşterilerinizin sizleri tercih etme sebebi bu diyebiliriz aslında.
Evet, yapabileceğimizi yaparız. Yapamayacağımızı da kusura bakmayın, biz bu başlığın altına imzamızı atmayız deyip çekildiğimiz çok proje olmuştur.
Peki bu dünya genelinde geçerli bir durum mu? Ben Türkiye ve yurt dışı arasındaki farkları merak ediyorum aslında biraz da.
Dünya genelinde hiç geçerli bir durum değil bu. Çünkü Almanya'dan örnek vermek istiyorum. Almanya'da da projelerimiz olduğu için. Almanya'daki bizim sektörümüzde veya diğer sektörlerde ehil değilseniz, o işle ilgili bir belgeniz yoksa ne bu işi yapabilirsiniz ne de bu işle ilgili bir malzeme alabilirsiniz. Örneğin bir klima takıyorsunuz. Bu klimaların içinde bulunan gazlar orada markette de satılıyor, yapı marketlerde. Ama bu gazı alıp kasaya geldiğinizde sizden bir yetkinlik belgesi isteniyor. O belgeyi veremezseniz bu gazı alamıyor, kullanamıyor ve hizmet veremiyorsunuz. Bunun sonucunda da ehil insanlar doğru işleri, doğru hizmeti verebiliyor. Bizim ülkemizde maalesef böyle bir durum söz konusu değil. Herkes bu işi yapabilir.
Ama hiç kimse sonuçlarına katlanmıyor.
O zaman umarım Türkiye'deki firmalar da Almanya gibi ilerleyebilir diyebiliriz.
İnşallah diyelim. Bu Almanya örneğini verdim ama Amerika'ya gitmemiş olmama rağmen Amerika'da da bildiğim konu bu şekilde. İş ararken bile siz kendi sertifikanızla ve kendi takımlarınızla iş arıyorsunuz. Yani ben çekirdekten yetiştim, bunu biliyorum, ben bunu yaparım diyemiyorsunuz. Ve yaptığınız işin bir katma değeri olmuş oluyor. Bizim ülkemizde bu durum maalesef yok. Tecrübesi ediliyor ama çok pahalıya mal olmuş oluyor.
Ben şunu merak ediyorum. Sizin satış ayağınız da var. İnsanlar ihtiyaç duyduğunda sizden gelip ürün de satın alabiliyor. Servis aracılığı da yapıyorsunuz. Siz nelere dikkat ediyorsunuz? Sizin prensipleriniz neler?
Öncelikle biz müşterimize satış noktasında gittiğimizde ihtiyacı neyse onu tavsiye ediyoruz. Şöyle örnek verebilirim. Klimaya herkes klima gibi, klima gözüyle bakıyor. Ancak klima da bir buzdolabı gibidir. Yani bulunduğu mekanı soğutmak içindir veya ısıtmak içindir. İnsanlar ya 9000'lik tak ne olacak gibisinde bize yaklaşabiliyor. Biz işte bu durumlarda kusura bakmayız, biz bu işin altına imzamızı atamayız. Bunun doğrusu bu. Olması gereken kapasite bu. Uygulanması gereken nokta bu diye yönlendiriyoruz. Müşterilerimiz gerek ekonomik gerek başka sebeplerden ben müşteriyim, ben böyle istiyorum, böyle yapacaksın dediği noktada da biz işte o noktada devreye giriyoruz. Biz bunu yapamayız. Arkamızdan kimsenin bize olumsuz bir konuşma yapmasını istemiyoruz deyip o işi terk edebiliyoruz.
O zaman sizler yalnızca makul olan talepleri değerlendiriyorsunuz aslında.
Evet, para kazanmak tabii ki ticari olarak en önemli amacımız. Ama bu işi doğru yaparak ve para değil insan kazanarak yürütmeyi tercih ediyoruz. Sohbetimiz esnasında da bahsettiğimiz gibi dünyada klima işi gibi işleri ehil insanlar yapmakta, ehil firmalar yapmakta. Ülkemizde de seviyenin, çıtanın buralara gelmesini temenni etmekteyim. Doğru işi doğru firmaların yapması taraftarıyız. Biz de bu doğru firmalardan bir tanesi olduğumuza inanıyoruz.
Çok teşekkür ederim İbrahim Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.